Arkadaşlar merhaba. Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp'ine niyet ettik arkadaşlar. Ne diyoruz? Özellikle abonelerime, beğenenlere, yorum yapan arkadaşlarıma ve videoya yeni denk gelen bütün güzel insanlara ve arkadaşlarıma, abone olanlara, beğenenlere hepimize şifa olsun diyoruz ve öyle de oldu diyerek açılıma başlayacağız. Şimdi aklınızdaki kişinin önce güncel hayatında neler yaşadığı, daha sonra da sizinle ilgili gündem, sizinle ilgili zihin, kalp, bir de olası gelecek açarız, olur mu arkadaşlar? Hadi bakalım, önce kişinin gündemi, gündeminde anlatacakları var bize. Mücadele ettiğinden bahsediyor. Somut şeylerle, maddi durumlarla alakalı bir aslında e, beklentisi var. Somut taraftan yürüyor. Duygu tarafı olarak da arkadaşlar bir duygusal bir boşluk. Sanki bütün her şeyi bırakmış, gitmiş ve bir şeyler değişsin, dönüşsün ölüm kartıyla. Şimdi tabii bu durumu açacağız arkadaşlar. Dediğim gibi eylem, eyleme geçmek istediği bir şeyler var gündeminde. Ama onu sıkıştıran kısım bu iş için çalışıp çabalamak, aynı zamanda maddi tarafında düşündüğü için aranızda bir sıkıntı olmuş olabilir. Tabii gündemine bakacağız. Ee, siz misiniz? Ee, zihin, kalp okumasında bu çıkar arkadaşlar, biliyorsunuz. Gündeminde evet bir mücadelesi var ama duygu durumu olarak da daha kolay böyle her şeyi bırakıp gittiği bir durumun içerisinde anda bir fırsat bekliyor. Güzel bir fırsat bu durumla alakalı, fakat bunun için biraz bir şeyler değişip dönüşmesi gerekir, bir zaman geçmesi gerekir dediği bir durumun içerisinde. Hadi bakalım, bir şeyler hayatta güzelleşsin, çiçeklensin için bir mücadelesinden bahsediyor. İçe döndüğü zaman da bu durumla ilgili ne yapabilirim, nereden başlasam diyor aslında. Zihninin çok karışık olduğunu, duygu durumunu da bundan dolayı terk ettiğini söylüyor kartlar bize. Ve yıldırım gibi aslında çok hızlı, bakın ateşli bir haberleşme, iletişime fırsatı anlatır. Böyle şu an bakın an kartında böyle bir düşüncesi var kişinin ama bir şeylerin işte kaynak yaratılması lazım, mevcut durumdan çıkılması lazım dediği bir durumu var aklınızdaki kişinin. Bazı şeylerin duygu kısmında, yani hayatın bazı somut tarafına bakarken duygusal konularda da e, olduğu gibi bırakıp gitme enerjisinden bahsetti bize. Evet, şimdi diyeceğiz ki peki siz kişinin hayatının neresindesiniz? Yani şu an tam olarak zihninden neler geçiyor sizinle ilgili dedik. Hadi bakalım zihin okumasını yapalım. Arkadaşlar zihninde diyor ki evet ben bir şeyleri askıya aldım. Bir bekleme enerjisindeyim. İki büyük arkana bakın, tamamlanma, Ve ama ben bu bekleme döngüsünden çıkacağım diyor. Bir şeyler tamamladım ama çok yoksunum çünkü bazı şeylerde hem maddi hem manevi yoksunluk içerisindeyim diyor. Bakın zihinde ve ben sana yara verdiğim için bu durumdayım diyor arkadaşlar. Bir Azize kartı çıktı gündeminde. Evet, bir Azize kartı çıktı arkadaşlar. Siz bir anne olabilirsiniz. Eğer anne değilseniz de sezgileriniz çok kuvvetli biri olabilirsiniz. Yani bir şeyler için kişiye şöyle yapma, bak bunun sonu bu şekilde ilerler ya da bak böyle değil, benim sezgilerim bu şekilde söylüyor diyebilirsiniz. Sizi gördüğü yer hem ilişkinin sorumluluğunu alan, hem e, hayatta bir yerde naif tarafı olan ve aynı zamanda da toparlama enerjisi olan birinden bahsetti sizinle ilgili. Bakın zihin okumasına devam edeceğiz. Evet, şimdi bir karşılaştırma enerjisi içerisindeymiş. Bir şeyleri askıya aldı dedik ya hayatın içerisinde. Size zihinde demişti bir şeyleri e, askıya aldım ama düşündüğüm zaman, seninle tamamlandığım zaman bakın dünya kartı ve bolluk, bir totem alalım. Evet, ben bunu anladım. Benim bolluğum, bereketim sensin. Çünkü senden sonra her şey yoksunluk diyor. Bunu fark ettim diyor. Bakın hem maddi, görüyor musunuz arkadaşlar? Biraz karanlık olabilir. Hem maddi hem manevi olarak yoksunluk enerjisi de olduğundan bahsediyor ve olasılıklar, evet ben biliyorum seni yaraladım, böyle olsun istemedim ama böyle bir olasılıkta oldu, farkındayım seni üzdüğümü, kızdığımı ama seninle bir şeyler yaşamak istediğim, seninle tamamlanmak istediğim e, döngü içerisindeyim, farkındayım. Çünkü senin sezgilerin bile bana iyi geliyor diyor arkadaşlar. Her anlamda hem ilişkiyi sahiplenmenizle ya da dediğim gibi kişiye bir anlamda rehberlik yapmanızla ilgili. Hadi diyelim ki zihinde böyle geçti. Diyelim ki kalpte ne geçiyor tam şu an sizinle ilgili. Hadi bakalım arkadaşlar, kalbinde neler var? Evet, bir bencillikten bahsetti aslında. Seni çok beğen-, beğeniyorum dedi sizinle ilgili arkadaşlar. Aslında çok beğendiğini ama bazı konularda vermekte cimrilik yaptığını söylüyor. Yani sevgisini vermekte ya da yapabileceklerini yapmamakla bir bencillik içerisinde olduğunu biliyor. Ama karakter olarak sizin bu hayatta bakın ayakta duruşunuz ve hayatta kalışınızı e, gıpta ile seyrettiğinden bahsediyor ve bir başarı öyküsü yaratmak istiyor aslında kalpte. Diyor ki net bir karar vermem lazım. Biliyorum bu bencillikten çıkıp bir karar vermem lazım ve geçmişe özlem kartı çıktı. Arkadaşlar özellikle küs, ayrı, dargın olanlar için veya istediğiniz gibi bir iletişim yoksa aranızda Görüşüyorsanız ama yine istediğiniz olgunlukta bir şey değilse aslında bunu sizinle olan her şeye özlemi olduğundan bahsetti. Kolektif enerji diyorsa ki hiç ses yok, seda yok, e, hiçbir şekilde iletişim yok, aslında sizi kalpte özlediğini bize söyledi. Devam edeceğiz bu kalp okumasına tabii ki. Evet, size yolculuk yapacak. Yani aslında bu bencil tutumundan çıkacağından bahsediyor. Dedik ya, vermekte bencil, sevgisini vermekte, ilgisini vermekte, yardım etmekte gibi alın durumunuza göre e, ve dönüşüm. Evet, her şey değişecek, dönüşecek, mevcut durumdan çıkacağım diyor. Bu bencilliğimden çıkacağım ve bir karar vereceğim çünkü seni istiyorum diyor arkadaşlar. Bir şeyleri farkına varmış. Bu hayatın içerisinde kazanması gereken kişinin siz olduğunu fark etmiş ve bununla ilgili özellikle bir başarı, hatta taçlı bir zaferden bahsediyor. Bunu e, halledeceğim, yapacağım diye ve varoluş, bakın net kararlar verir. Varoluş arkadaşlar, bir numaralı kart dedi ki net kararlar verecek, stratejik ama net ve varoluş şeklini sizinle hayatı devam ettirmek istediğinden bahsediyor. Özellikle de kalpte ne demişti? Demişti ki evet seni özlüyorum. Yeniden doğum. Hadi bakalım totem. Arkadaşlar totem yapıyoruz. Beğenenlere, yeni abone olanlara ve benim kolektifime yorum yapanlara ne çıktı? Bakın geçmişe özlem. Yanında ne çıktı? Evet, yeniden doğum. Arkadaşlar kader çarkıdır on numara. Sizinle tekrar yeniden küs olanların barışması, engel varsa engellerin kalkması. Sizin istediğiniz şekilde bir ilişki için. Arkadaşlar şu anda eğer bu videoya denk geldiğinizde ya bu anda bu mesaj alacaksınız ya da çok yakında bir iletişim ve bir haberleşmeniz var diyoruz arkadaşlar. Evet, devam edelim, güzeldi. Geçmişe özlem kartı her şekilde iyidir çünkü geleceğine inanırsınız. Bir insan geçmişte yaşıyorsa, bir özlem varsa eninde sonunda arkadaşlar sizinle iletişime geçer. Şimdi hadi bakalım diyelim ki peki bu durumu anladık değil mi? Gündemine baktık, e, zihnine baktık, sizinle ilgili kalbinde, hissinde, duygusunda ne var öğrendik. Peki olası gelecekte bu durum neye evrilir diyelim. Aslında şunu söyledi, net kararı sizin vereceğinizden bahsetti. Bir fırsat isteyeceğinden. Hadi bakalım Joker kartı, yeni başlangıçlar, kader kartı, doğum. Arkadaşlar yaptık mı totemimizi? Hadi bakalım dedi ki bir fırsat bana verirsen eğer olası gelecekte küçük adımlarla da olsa, yani bir merhaba nasılsın gibi başlayacak olan bir durumdan bahsediyor gibi e, bunun olacağını söyledi ve kafasında bunun evet olası gelecekte, bakın arkadaşlar muhakeme kartı, bunu nasıl yorabilirsiniz? Kafada e, ilişkinizin muhakemesini yapıp tekrar başlayacağını, bunu sizden talep edeceğini Ve aynı zamanda da bu kararı yine de sizin vereceğinizden bahsetti bize. Joker kartı yeni başlamayı anlattı. Evet, ama her şeyin sizin elinizde olduğunu e, söyledi. Eğer kolektif enerjisinde e, aklınızdaki kişinin hayatında başka biri varsa onu da çıkaracağından bahsetti. E, dediğim gibi, çünkü bazı şeylerin muhakemesini yaptığında istediği kişinin siz olduğunu, kader olduğunu ve yeniden doğumla ilgili ve bir joker kartıyla başlangıçla ilgili sizinle olmak istediğini söyledi bize. Mahkeme kartı attı arkadaşlar. Totem yapın lütfen. Hadi bakalım. Şimdi devam edelim olası gelecek durumunuza. Yeni vizyon arayışı. Hadi bakalım. Yeni vizyon ilişkiye daha farklı bir boyuttan başlamak istediğinden söyledi. Hadi bakalım arkadaşlar, totem istiyorum. iki joker, joker kartıyla sıfır iki joker. Bu videoya kim denk geliyorsa çok yakın zamanda, zamansız zaman ama çok yakında istediğiniz engel varsa kalkacak arkadaşlar. Aynı zamanda da iletişim olacak. Sizin istediğiniz gibi bir durum olacak. Bakın toteminizi yapın lütfen. iki joker kartı. Tabii arkadaşlar biliyorsunuz bunlar kolektif açılımlardır. Beni bu videoyu kim izlerse arkadaşlar, izleyenlerin birçoğu uyumlanacak. Bu kartlar sizinle örtüşecek. Evet biliyorum ama ona niyet ettim. Fakat yine söylüyorum, kolektif bir açılımdır. Sizi birebir okumaz arkadaşlar. Olası gelecekler size uygun olmayabilir. Onun için siz ilişkinizle alakalı bir bireysel danışmanlık alıp bunların size ne kadar uyumlanıp uyumlanmadığını öğrenmeniz lazım ve bilmeniz lazım. Benden ya da başka tarot okuyucusu arkadaşlarımdan alabilirsiniz. Bireysel danışmanlık bir, birkaç tane D M'de denk geldi. Nermin'le Tarot Işığı da biliyorsunuz benim e, Instagram hesabım e, ücretli mi? Evet arkadaşlar. E, bireysel danışmanlıklar ücretlidir. Buradaki kolektifi açıyoruz. Günde iki tane video. Zaten bu bir emek biliyorsunuz. Beğeniyorsunuz, çok mutlu ediyorsunuz beni. Emeğe saygı, alma verme dengesi. Evet, abone oluyorsunuz, beğeniyorsunuz. Bu bana yetiyor. Ama bireysel danışmanlık ücretli arkadaşlar. Özellikle bunu söylemek istedim. Bu arada neden ücretli danışmanlık e, belki e, düşünebilirsiniz ama dediğim gibi bazılarınızın arkadaşlar ilişkisi bitmiş olabilir. O nedenle bunlara uyumlanmaya çalışırsınız ve üzülürsünüz. Hatta zannediyorum bugünkü yine bir videonun altında yorumda Nermin Hanım dönecek dediniz, dönmedi. Arkadaşlar her videoda söylüyorum, lütfen bireysel açılım değil. Birçoğu yorumları okuyun, çoğu dönüyor ve herkes yorum yazmıyor arkadaşlar. Ben danışmanlıklarda bir baktığım danışmana bir kere bakmıyorum ki, beş kere de bakıyorum, on kere de bakıyorum. Neden? Çünkü dönmüş oluyorlar zaten. Özellikle söyleyeyim size. O nedenle orada yorumlarda dönmedi kısmını e, sevmiyorum arkadaşlar. Anlatabildim mi? Kolektifi açıyorum çünkü. O nedenle mutlaka bireysel danışmanlık alın diyorum. Yoksa normalinde almayıp bunları da seyredebilirsiniz arkadaşlar. Ama hiçbir zaman net bu olasılıklar size uyuyor mu? İlişkideki istediğiniz kişi size geri gelecek mi? Bunu bilme durumumuz olmaz diyelim ve devam edelim. Ne demiştik? Yeni başlangıçlar. Joker kartı ve totem yaptık. Evet.
Evet, yoğunluk. Aslında yoğun olarak düşündüğünden yeni başlangıçları bunu söyledi. Yoğun olarak ama adımların henüz kendi içinde bulunduğundan dolayı biraz küçük. Yani sesi <clears throat> daha kısık olarak size ifade edeceğinden bahsetti. İyileştirme, hadi totem neydi arkadaşlar? Bakın. Bak, bazı şeylerin muhakemesini yapıp durumu düzeltecektiniz ve bu konunun iyileştirilmesini sağlayacak dedi arkadaşlar. Bakın, iyileştirme. Evet, çok güzel bir açılımda. Çok güzel bir açılımda. Ee, olası gelecekte neye dönüşecek dedik. Olası geleceği de çok güzel açtı. Evet arkadaşlar, şimdi neydi, neydi, neydi? Evet, gündemine baktık. Daha sonra kişinin e, zihinde ne geçiyor diye baktık. Kalpte ne geçiyor diye bir baktık. En sonunda dedik ki peki bu durum neye evrilir? Dedi ki kartlar bu durum çok güzel şeylere evrilir. İki joker kartıyla, mahkeme kartıyla her şey yolunda. Aynı zamanda yeniden doğum, ölüm yeniden doğumu anlatır arkadaşlar. Güzel bir karttır. Aynı zamanda Osho'nun da söylediği yine yeniden doğum, yani bir kader dedi. Daha ne desin değil mi arkadaşlar kartlar bize. Hadi bakalım bir de romantik meleklerden bir tane çekelim. Romantik melekler bu konu için ne söyleyecekmiş bize? Eski sevginizi serbest bırakın. Enerjinizi tazelemenin tam zamanı arkadaşlar. Hep size bunu söylüyorum. Evet, çok güzel. Şimdi sevgilinizi ansız böyle aklınızdaki kişi sıkıştırıyorsunuz. Ben bunu bireysel danışmanlıklarımda da söylerim. Çok yoğunlaştığınız zaman gelecek olan gelmez. Enerji olarak yaşıyoruz bu evrende. Dolayısıyla bakın siz düşünüyorsunuz geldi gelmedi, on gün oldu, üç gün oldu, sekiz saat oldu. Anlıyorum sizi insan olarak bakın ama karşı tarafın enerjisi de sıkışıyor. Dolayısıyla zaten bitmiş olan, yani bir ayrılık enerjisi olan veya engel durumu olan o kısımda kişinin bilincini sıkıştırıyorsunuz. Ve sıkıştırdığınız zaman kendisinden uzaklaştırıyorsunuz. Enerjiler böyle çalışır. Kişiyi düşünmeyin değildir enerji durumu. Nedir? Lütfen orayı biraz sabit bırakın. Anlatabildim mi? Romantik melekler çok da iyi söyledi. Enerjisini sıkıştırıyorsunuz. Bunu bir tazeleyin. Enerjinizi yükseltin. Çünkü aklınızdaki kişinin hayat içerisinde enerjisi, hayata bakışı, bir hayat devam ediyor. Atıyorum yedi. Sizin enerjiniz bu kadar melankolik enerjilerde üç. E peki üç yediyi çeker mi? Çekmez. Benzer enerjiler benzer enerjileri çeker arkadaşlar. En azından sizin de enerjinizin en az beş altı olması gerekiyor ki birbirinizle uyumlanın. Çok güzeldi. Lütfen bunu dikkate alın. Olur mu? Melankolik enerji yaşamayın bu ilişki içerisinde. Şimdi ne diyelim? Evet arkadaşlar, her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ettik arkadaşlar. Ne diyoruz? Ve öyle de oldu diyoruz. Bütüne şifa olsun.